Oğlum ben bu sesi kısmamış mıydım ya? Yeni bir maçta daha beraberiz, evet. Karşıya Türk geldi. Hele Kerem. Taktik maktik yok abi. Vur kaç yapacaksın ya. Biz ağamıza yardım edelim ya. Kör burada. Diğeri low ya. Low'dur herhalde oğlum. Burada bunda Glock vurmuyor oğlum. Oo güzel. Adam zengin ya oğlum. Armor nerede aldıysam ya. Armor'ım yok muydu benim? Spreyleri kullanmayı öğrenemedim. Direkt basıyor abi. Ben burada seçebilmem gerekmiyor mu? Ya fire atalım direkt ya. Bizimki arkalıyor, şöyle biraz odak dağıtalım. Dur, rush mı atıyorsun? Gir daha sen hadi hacı ya. Ben ölünce mi gireceğim? Ne naz yaptım?
Nazlı Hatun.
Buralarda bir yerlerde mi? <laughs> Adam vurdu abi. Ben botum zaten. Oğlum vurdum ya o kadar. Adam elit smoke attı oğlum. Oraya niye attı smoke? Burada bende ping var sanki. Arada bir çıkıyor.
Bomb has been planted.
P90 UMP. UMP'nin hasarı daha fazlaymış. Tabii oynayabileceğiz mi değil de hasarı daha fazla. Vururuz ya. Adam nerede oğlum? Bunda lag var sanki. Ben ne alacağım? Eko mu kalayım? Elimi kolumu var ya oğlum. What the hell? O neydi anasını? O sağda sanki. Adam ses kasıyor adam. Ben ne alacağım şimdi oğlum? Ben bir AK oynadım oyunda. Yükledim, bir tek AK oynadım şeyde, TDM'de. Yani silahların hasarı falan. Hiç iyi gidiyor. Bende ping varmış. Oğlum adam ses kasıyor yani. Duydu ki bunu bekliyor. Harbi kasıyor. Onu satayım. Zengin adam lan. Silah atmadı ya. Ya bunu atma. Nasıl kör oldum ben? Arkalıyorlar mı? Ya bir yürü git oğlum. Kaç ping alıyorum ben? Adam vuramadım ayrı bir şey. Adam merdivenden vurdu beni. Harbi bot. Tek nine ama. <laughs> Tüm silahları deniyorum tek tek. Sırayla.
Oo, ses kasma no 1. Abi bak koşuyor, ping var bende, ışınlanıyor adam. Solda pusuyor bence ya. <laughs> Eğilmeyi keşfedince. Kanki ben botum bak, al şu bombayı yani. Söyle bir daha vermesinler bombayı bana. Oğlum ben bunu niye yapıştırmışım lan buna? Abi Türk Telekom performans vallahi no bir. Türk Telekom adamdır, gerisi yalandır abi. Bu arada <laughs> bizim kimse bir pay verdim. Adam yatıyor geliyor. Ben haldır huldur koşuyorum. Hareket edemiyorum ki ama ben böyle. Adamlar zaten baba pro. Ses kasıyor bak, ben ses yok. Öbürü neredeymiş lan? Öbürü düşmüş. Bu arada ben ekranda adamları göremiyorum. Millet ekran içine kafasını sokar öyle oynar, ben ekranla arama böyle biraz perde çekiyorum sanki. Şuraya tutturabileceğim. Tutturamam.
Millet şuradan bakıyordu la bana. Abi ben botum zaten dedim. Her gün standoff mu oynuyorum ben sanki? At şuna. Oy bizim baba pro yargı no bir ya. Adamın adı bile. Ha, bombayı sonradan veriyor. Niye? Ne yapıyorlar lan? Oğlum bombayla basketbol falan mı oynuyorlar da? Bomba var mı lan CS2'deki gibi? Smoke açma falan. Ana ben buraya çıkabiliyor muyum? İlk defa çıktım. Yaparız aslanım. Taktik maktik yok abi. Koşuyoruz dümdüz. Kolaydın kral. Fuat abi ne var yok. <laughs> Altın mıymış? Bu altın mı oluyor bu? Bilmiyorum ki, altın oluyor herhalde. Neyse şaka maka adam iyi oynuyor da takım arkadaşı çıkınca gitti yani haliyle. Sağlık olsun ne diyelim. Bu sefer ne verecek acaba? Önceki maç 50 mi vermişti? 50 coin vermişti. Coin, Bitcoin. Ne oldu?
Hani adam gelmedi ki. Kral ışınlanmayı bulmuşsun.
Bomb has been planted.
Ha buraya ara bende vardı.
Bomb has been defused.
Ne kadardı o bende olduğu zaman? 0.20 gold mu neydi? Öyle bir şeydi galiba. Hatırlamıyorum ki şimdi ne kadar bilmiyorum. Bakmadım. Allah pompalı oynayanları çok sinirlenirim de böyle. Korktum. Ya benimki daha güzeldi ya. Olmadı ki böyle şimdi ama. Bunlar nereden çıkarttı oğlum bunları? Bu arada harika atmadım mı Osman? Ben biliyorum da oğlum. Işınlanmayı buldum ha ben. Bunda bunny var mı lan? Ben videoda görmüştüm. Adam bunny yapıyordu bunu. Haldır uldur. Bunda niye skin yok lan bende? Bak neydi almadık. Tam prefire attım ama ya ben. Bunda redline var mı ki ya AK? Varsa şey yapacağım, alacağım, basacağım 4 sticker'ı da. Gerçi sattım ben değil mi sticker? Bir tane kaç gold'tu? 10 gold olmuş olsaydım. Pesten almıştım. Sattım direkt. Ama çok komisyon alıyor ya oyun. 10 gold satıyorum, bana gelen 8. AK alsana hadi be, gözünün yağını yediğim. <laughs> Almadım. AWP oynayayım mı lan? Oynayabilir miyim? Hiçbir fikrim yok.
Almıyorum abi. Nasıl tutturamadım ben ona ya? O neydi lan, anlamadım hiç. Bak onu yemen lazım işte sen kral. Ayıp ettin sen. Aa adammış lan. Son anda fark ettim de vurdu. Oğlum adamı göremiyorum bile. Göz falan. No bir ya. Ha şöyle gözümüz yok. Bak abi bu işte. Karbon mu bunun adı? Gözüküyor mu abi? Bakamıyorum.
Ya bunu görmüştüm markette herhalde. Markette mi yok şeyler ne bu? Peste vardı peste. Anasını satayım, yine yanlışlıkla aldım bunu ya. Hop şöyle bir James Bond Matrix mi? Neydi o? Abi illegal silah almışsın ama sen şimdi yakışmıyor. Yukarı nasıl çıkacağım ben? Vay. Burayı nasıl çıkıyoruz? Tamam. Bitmiş zaten ya. Güzel güzel diyeceğim de bu kadar da güzel değil yani. Yine adam yoktu karşıda. Böyle kazanınca da hoşuma gitmiyor ya. Kaybedemem ama adam akıllı kaybedemem oğlum. 2v1 oynuyoruz. De dondu herhalde. Evet. Oyuncunun adını yazsaydın iyidir be kral. O 20 aferin. Bak şimdi adama 25 şey verdim. Bana niye vermedin? Pis kazandı. Neyse umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Discord'da açıklamadaki linkten açıklamaya koyacağım. Linkten girebilirsiniz. Daha fazla bu tarz içerik ve video için de kanala abone olup istediğiniz şeyler, tarzda videolar vesaire varsa yazabilirsiniz. Okuyacağım yorumları. Çekebiliyorsam çekeceğim, bakacağım. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize bakın ve hoşça kalın.